Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odası toplantı salonunda yapılan toplantıya oda başkanları Osman Ataseven ile Atilla Şişman ile Düzce Halk Sağlığı Müdürü Uzman Doktor Ökkeş Kepek, Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programlar ve Kanser Şubesi Müdürü Fazlı Bayraktar, Doktor Gökhan Katırcı ile Emniyet Müdürlüğü'nden sigara denetimlerine katılan polis memuru İlyas Baylan, Vergi Dairesi, Zabıta Müdürlüğü personeli, Tarım Orman İl Müdürlüğü çalışanları, Zabıta Müdürlüğü ekipleri ve esnaflar katıldı.
Yerlerin, hizmetin ifa edildiği alanların.
Düzce Otelciler ve Kahveciler Odası Başkanı Osman Ataseven yaptığı konuşmada sigara yasağının esnaflar açısından büyük sorun yaşattığını, yasağa karşı olmadıklarını ancak bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı nezdinde yapılabilecek değişikliklerle uygulanmasına devam edilmesi gerektiğini ancak halen yürürlükteki haliyle esnafların belini büktüğünü dile getirdi.
Yok. Sigara kapalı alanlarda içilmesinin birincisi ihtar, ikincisi şu kadar, üçüncüsü şu kadar, dördüncüsü kapatma cezasına kadar gidebiliyor. Bunu kaldırmamız mümkün değil. Benim sizlerden ricam şu. Ben şunu istiyorum sizden. Burada şimdi biraz önce arkadaşımız söyledi. Biz buraya bir öneriler sunacağız. Dedi ki biz valilikte bir toplantılar yapıyoruz. Bu sizden gelen şikayetleri, dertleri biz orada dile getiriyoruz. Ben sizlerden şunu istiyorum. Dediler ki bunlar yakında bir yasa çıkacak. Biz şimdi Kahveciler Federasyonu'nda bu işi ele alacağız. Bu yasada bizim kahveci esnafının önerisi nedir, ne istiyor ya?
Kapalı alanda
Şimdi kapalı alan, açık alan, bir dakika. Kapalı alan, açık alan. Şimdi kapalı alan, açık alan, açık alanlarımızı yaptık, içiriyoruz, olmadı, biraz daha sıkıldık. İşte pencerelerde kapanınca şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Bu bizi gerçekten sıktı, daralttı.
Başkanım on sekiz yaş altından zaten bu kahve...
Artık bunun altından kalkamıyoruz. Kapalı alan hususu çıktı. Bayağı da bir külfet getiriyor insanların üzerine. altmış metrekareden büyük olan mekanlarımızda yüz metrekare olan var, yüz elli metrekare olan var. Metrekaresine göre biz buralarda kapalı alan, onlara ne diyelim artık yani zehir odası diyelim, şey odası diyelim, bir kapalı mekan istiyoruz.
Evet yani.
İnsanları hem teşhircilikten kurtaralım, sokalım o araya, içsin, bunu içecek adam içecek zaten. Orada içecek, burada içecek. Bunun kaçamak yolu yok.
İşte o kanun çıkana kadar biz ne yapacağız?
Onları mekanlarımızın içerisinde bölmüş olduğumuz yerlerde o insanların sigara içmesini sağlayalım.
Ya müşteri içirmesen de lavaboya gidiyor içiyor.
Ya,
Yani içiyor bir şekilde.
İhtarlarımızı yaptıktan sonra uymazlarsa ceza keselim. Arkadaşlarımızın bu kış kıyamet gününde gerçekten canları yanıyor. Ben size söyledim. Biz bir bardak çay veriyoruz. O insanı yağmurdan, yaştan kurtarıyoruz. Güneşten, soğuktan kurtarıyoruz. Mekanlarımızda misafir ediyoruz. Bir liraya o insanları orada ağırlıyoruz. Yaparsın yani, güzel güzel şey yaparsın gene de. Tamam mı? Hiç kimseyi rencide edecek bir şey olmadan.